Bir dakika bir dakika Mahsun söylesin.
Yok ya, ne alakası?
<laughs> Bak şimdi dizinin en iyi sahnesi. Hayır, Beşiktaş şampiyon olacak diyoruz. Bak Beşiktaş'ın cevabı.
Bir dakika Mahsun söylesin.
Yok ya, ne alakası var?
Yok ya, ne alakası var? Ama umudunu kaybettiği yerde bak ne oluyor.
Ay yandık. Ay türkü mü söyleyecek bu?
Bak.
Herhalde.
Hadi Mahsun attır bir uzun hava da görelim.
Bak alay ediyor. Taşşak geçiyor aklı sıra bak. Bak salça reis bak.
Allah aşkına susar mısın sen?
Bak.
Ne olacak şurada, hep beraber ağlaşırız. Pandomim yaparız kız.
Espri de olsa çekemem şimdi viyak viyak.
Bak.
Beni rezil et.
Gidiyoruz.
Saçmalama, geç oku.
Bak.
Bu parça Metin'e doğum günü armağanım.
İyi izleyin şimdi. <laughs> Şarkıya bak.
Anlar beni her halimden sevdiğimi, hayatta terk etmem seni. Duydum seni.
Bak şimdi. Şarkısını söylüyor. Bak.
Nereye?
Evine.
Bir dakika.
Yaparım bilirsin. Deliyim, gözü kara deliyim, yakarım Roma'yı da yakarım. Bulurum.
Bak. Alkışlayın lan. Alkışlayın.
Çok güzeldi.
Beşiktaş biraz böyledir. Beşiktaş zenginlerin kokain çektiği yerde utangaç şekilde kenarda durur. Ama ondan sonra gereğini yapar ve şampiyonluğa kanatlanır.